Dedesi!
Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün sakal tıraşı oldum, kalkar kalkmaz kahvaltı yaptık.
Merhaba arkadaşlar.
Mis gibi bir uyku çektim. Serap dokunmasa sanırım yine uyuyacaktım.
Evet, uyup uyur bu.
Kesinlikle uyurdum yani ki e, bedenim ve ben gerçekten uykuya aç bir insanım. Köye geldik. <laughs> Köyde ikinci günümüz bugün.
Evet.
Evet, bugün ne yapıyoruz canım?
Bugün ne yapıyoruz tatlım? İstersen biraz yürüyelim.
Yürüyelim.
Heh. Ee, bugün ne yapıyoruz? Bugün köy pidesi yapacağız. Kızımızın yanına gideceğiz. Ondan sonra koyunlara bakmaya gideceğiz. Büyüklerimizi ziyaret edeceğiz. Yani bugün yine dolu dolu bir gün geçireceğiz. Her taraf yeşillenmiş, köy mis gibi olmuş gerçekten. Şöyle bir çek hayatım vallahi. Herkesin hayalini kurup ama şehrin karmaşasından uzaklaşamadığı bir köydeyiz yani açıkçası.
Fındık bahçeleri.
Hayaller diyarı gibi. Yemyeşil orman içinde bir tarafımız deniz, bir tarafımız yeşillik olan bir köy burası.
Dikkat edersen çoğu evlerde bomboş kalmış. Mesela ahırlar olsun gerçekten hep yapısız kalmış şunlar vesaire.
Evet. Evet, çünkü yani tarımsal anlamda iş gücü biraz daha e, bitti sayılır.
Hiç bakılmıyor.
Ve ondan dolayı gençler şehire çalışmaya gidiyor. Tarım para etmediği için her, yani neredeyse köyümüzün yarısı boş artık maalesef. E, tabii özlüyorlar mıdır köyü? Elbette ki özlüyorlardır ama geçim dünyası maalesef. Hadi bakalım gezelim. Sen de şöyle köyümüzden küçük küçük enstantaneler al bakalım. Evet arkadaşlar, burada bir kaçak yakaladım. Yatmayı uyumayı seven, her daim her yerde.
Ya kardeşim sizin özele şeyiniz yok mu ya?
Boş yastık,
Saygınız yok mu ya?
boş yastık bulduğu an yamuluyor. Sevgili ablam e, bileyen ıspanak doğradı. Bir de soğan kesecek. Bunları karıştıracağız. Peynirli pideli de yapacağız değil mi abla?
Evet.
Evet.
Evet. Burada e, hamurumuz var arkadaşlar. Şöyle birazdan fırına girecek. Burada pezileyeceğiz. Bakmayın böyle olduğuna, tertemiz aslında.
Kimden konuşuyor?
İnternete koyacağım babaanne. Bay bay. <laughs> Canım benim.
Huzur bu. Azıcık peynir, birazcık domates, azıcık da zeytin çocuğum.
Oh. Hmm. Oh, yandım yandım.
Ne oldu?
Yandım. Çok sıcak. Evet arkadaşlar, ben fırına bakana kadar annem maşallah var hemen doldurmuş bile. Bunlar tabii ki pide, e, pidelerimiz. Şimdi onlar kabaracak. İçlerini dolduracağız. Değil mi babaanne?
Evet.
Benim babaannem senelerden beri yapmış. Artık diyor ki gençler yapıp yesin, değil mi babaanne?
Gençler, gençler yapıp yesin artık.
Evet, değerli e, gönül dostları, selamünaleyküm herkese.
Bir de sen.
E, koronavirüs tatilli günlerinden iyi günler. Rabbim sağlıklı, sıhhatli nice e, günlere erdirsin. İnşallah şu korona belasından da e, memleketi ve insanlığı da kurtarsın inşallah.
Amin.
Bugün e, köy pidesi, köye geldik e, yasak başlamadan önce. Hem köyde malum işlerimiz de var. Karpuz, kabak, şunu bunu filan ektik, biberler, miberler. Bugün de dediler madem tatil pazar günü hepten olsun bir şey e, köy pidesi yiyelim. İnşallah e, güzel olur. E, hem köyden bağlantısı olanlar da inşallah e, köylere gelir. E, tekrar eski anneanneleri yaşatır. Hem güzel sağlıklı pideler yenir. E, güzel şeyler olur diyorum inşallah. Çok da güzel bir bahar günü bugün. Harika bir gün. Ara sıra yağmur atıyor ama tabii o baharın güzelliğinden. E, her taraf yemyeşil, kuş sesleri cıvıl cıvıl. Şimdi pidemiz bu şekilde oldu ama tam oldu sayılmaz. Bu şimdi hazırlanıyor. Az sonra pezilenecek daha tekrardan. İnceltilecek yani. Şu anda hem e, biraz daha taşıyacak olduğu yerinde. Aleykümselam.
Aleykümselam.
E, komşumuz da bize e, bereket olsun dedi. O da çalışmaktan geldi.
Gel Emine abla gel.
Fındıklara baktı, ilaçladı. Oraya buraya geldi şimdi. Çalışkan bir e, köylü ablamız. Yok gerçekten gerçekten çalışkan ve de işini bilen bir ablamızdır yani.
Ee, köylerde böyle on tane, her köyde böyle onar tane abla oldum evvelallah. Köylerin kalkınmayacak diye bir kaidesi yok yani evvelallah. Pide kaç tane oldu?
yirmi tane.
yirmi altı
Oo maşallah.
yirmi
tane bir de o.
iki, dört, altı, yedi,
altı pide.
Ben yirmi altı yedim.
on, on üç, on altı, on dokuz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı tane. Vay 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 maşallah. Allah yeme nasip etsin inşallah.
Amin amin amin.
Güzel güzel mancarlı efendim, bizde biliyorsunuz ıspanaklı, maydanozlu efendim yeşil soğanlı pideye mancarlı pide denir.
Bir de kandıramız özel de mancar var değil mi baba?
Yani yeşilliğin, yeşilliğin, yeşilliğin bizde köyler, bizim köylerimizde genel adı e, mancarlıdır yani. Pideye girmiş hali mancarlı olur. Ha bir de ayrıyeten peynirli domatesli de olur.
İstemiyor anne, neden?
Ha, kıymalı pide olmaz mı? Olur. Kuşbaşılı da olur. Fakat o boğazda yenen pidelere ve de ya da lahmacun salonundaki benzeyen pidelere benzer. Onun bir kandıra pidesiyle pek alakası kalmaz.
Yani şöyle.
Ama yapmak yapmak isterseniz tabii ki yapabilirsiniz. Ee, bu hem en ekonomiktir. Yani şuradan tarladan ot da toplayıp doldursanız olur yani, sağlıklı.
Aynen öyle.
<laughs> Onda herhangi bir beis yoktur. Ee, evet, daha çok güzel doğal manzaralı falan Boğaz'daki restoranda da yemek isteyenler olabilecektir tabii.
Değil mi baba? Ama burası çıkmaz.
Ama bizim buradaki de e, tabii ben biz gene de iddia tabii biz e, iddia ediyoruz ki bizim e, mancarlı pidemizi e, hiçbir şeyde yani, yani tadı çıkmaz yani başka bir yerde.
Şimdi biraz sonra götüreceğimiz manzara bayılacaklar. Hı hı.
Olmaz diyorum ben. Evet.
Kamera ikiye bakın.
Kameraya mı bakayım? Kameraya bakmayı sevmem aslında. Ben şey bir insan değilim ya, bu çocukların yüzünden e, ara sıra kameraya mameraya çıkar olduk. Yok kimisi dedi dayı vay vay sen neymişsin? La biz hiçbir şey değiliz. La biz basit bir köylüyüz ya, bizden ne olur? Benden bir cacık olmaz ya. Bunlar millet yanlışmış bir gerçekten.
Baksana anne, açılmıyor açılmıyor yavrum.
Hayırlısı olsun inşallah. Gene de e, seven kardeşlerimizin e, yüreğine, gönlüne sağlık.
Anca bunlarla şey yapacağız.
E, bizler herkesi seviyoruz.
Bakayım kızım.
He, böyle böyle he, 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 oh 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 ay ay. Pide yaptık pide.
İşte ama bez yokmuş.
Minik ellerle pide yaptık. Kızlar pide yaptı. Minik. Biz eskiden beri eşimize yardım ettiğimizden dolayı bu işlere alışkınız. Çünkü yalnız kimse yoktu. Çocuklar sonradan tabii büyüdüler de. Biz e, hanıma alışkınız böyle işleri yapmaya.
Biraz daha un getir bana.
Hatta hanım çok konularda e, çocuklarına bile güvenemez yani böyle böyle şeylerde. Ya Rabbi.
Evet. Hadi uslan bakalım. Aa, Bismillahirrahmanirrahim. Pazarlık oldu.
Evet.
Ben, ben Giresunluyum. Ben belki tadı aklıma herkese uyuyor. Siz yiyemem.
Aslan benim be.
Herkes alsın eline birer tane bir şey yapacağım. Hiç kimse uğraşmıyor.
Kesmeyeceğim.
Sen bunu yemezsin ki. Abla sen bunu ye. Mıncıklamış bunu bu.
Ya da gazeteyi öylece çıkar altından sofrada.
Evet arkadaşlar, pidemizi yaptık. Şimdi e, tarlamıza geldik. Dedik ki nerede geçer bu? Tabii ki bu güzel gölgelerde. Hafsa Sultan. Neler mi var?
Gelmezler ki onlar. Öyle gelmezler.
Baba.
Korkma. Herkes geldi korktu yavrum.
Ay korktum da.
İş. İş. Tamam tamam. Tamam yavrum tamam. Ay yavrum benim yavrum. Uy çok tatlı. Seni yerim yerim.
Yersin biliyorum.
<laughs> Oh, vallahi karnımız şişti. Pidemizi yaptık. Semaverimizi kurduk. Semaverden çayımızı içtik. Koyunları çıkardık. Akşam oldu.
Evet.
Yorulduk mu?
Yorulduk. Yeter artık.
Evet. Akşama dönüş var.
Akşama dönüş var maalesef.
Bu güzel havayı özleyeceğiz ya.
Uzun bir süreden sonra e, yaklaşık altı yedi ay oldu gelmeyeli.
Evet.
altı yedi ayın ardından geldik. Buralarda hiçbir değişiklik yok. Bizi önceden takip eden arkadaşlar bilir. Her şey olduğu gibi.
Evet. Ben size Allah'a emanet ediyorum.
Kendinize iyi bakın.
Ekimlerimizi yaptık. Anne babamıza yardım ettik.
Evet.
Biz de kafa olarak rahatladık. Dinlenmiş olarak da evimize dönüyoruz.
Evet.
Tamam.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Dikkat edin kendinize. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.